Olay ki Da yürürüm mavi olmayan Bir gülüşe Unutma ki Tek aşk olduğum sensin Aşık olduğum değil Karanlıkla süzülüyor içime yıkım Dur diyorum Yıkılıyorum Uçurumları başucuma koyuyorum sonra Koksuyorum saçlarını rüzgarda Sıcak ...ılık bir koku yüreğime. <laughs> gitme diyorum, gitme. Düşüyorum. Sonra beni soruyorlar bana. Tanımıyorum diyorum. Daha hiç karşılaşmadık. Aynı çizgide... ...ilge susumu dinliyorlar. Ben sustukça. Yazık... Bir sığırın doğuşu gibi ölüyorlar. Önce bir bir, sonra hepsi. Sonra bir uçurumlar kalıyor. Bir de yıkımlar. Verilen her şey boşmuş gibi alınıyor. Önce bir bir, sonra hepsi. Sonra mı bir ben kalıyor, bir de yalnızlık. Uçurumlar, yıkımlar, ben de yalnızlık. Zorlu bir savaşın unutulmuş cesetleri gibi yatıyoruz yan yana. Öpüşüyoruz, rahat. Her şey oyunun yasaklarına uygun bir günah oluyor. Tek umudumuzu yüğe gelin ediyoruz. Telli, kanlı düğün işte. düşüyor saçlar. Biliyorum. Dargın mısın? Bu baharda Mayıs'a bıraktığım gibi misin hala? Vurulmuş çocuk gibi büyümemiş yüreğimde hüzün. Hala kaçıyor musun zamansız gözlerini bırakarak birilerinde? Hala ellerinden tutup sevgileri dipsiz kuyuya salıyor musun ağlayarak? Küçücük bir dokunuşla son sevilen olabiliyor musun? kendin kadar aklındasın. Hala öyle savruk bir gök, hala öyle yurdunu yatağını bulamamış bir mavi. Ve aşkını şaşırmış bir tanrı. Çoğalan sızısıyla mutlu bir yer. Öyle misin mavi gözlü sarı saçlı yoldaşım? Öyle bıraktığım gibi misin? Gerçeği yakmada hala usta mısın? Yoksa çırak mı yanarken yalandı? Saçlarıma dolanan mısın? somutlaştıramadığım tek imgensin şiirde anlattıkça ekslen tek anlam anlattıkça ekslen tek anlam hala bıraktığım gibimiz yoksa beni bıraktığın gibi mi kaç mevsimsiz kar düştü toprağıma kaç mevsimsiz kar düştü benim toprağıma hala bıraktığım gibimiz